Değerli izleyenler merhabalar. Ben Deniz Harun Yavru Öztürk, Muradiye'nin sesinden hepinize çokça sevgiler, selamlar. Biliyorsunuz ki uzunca bir süredir laf aramızda kalmasın konseptiyle karşınızda oluyoruz. Her hafta bir siyasetçiyle, özellikle ilçe başkanları statüsünde siyasetçileri sizlerle buluşturuyoruz. Bir gün öncesinden sorduğumuz soruları soruyoruz ve elbette ki hep birlikte cevaplarını arıyoruz. Laf aramızda kalmasın diyoruz. Kahve köşelerinde, sivil hayatta, evlerimizde konuştuğumuz tüm konuları laf aramızda kalmadan insanlarımızla, halkımızla paylaşmayı çok önemsiyoruz. Bu anlamda yine laf aramızda kalmasın programımızın yenisini yapıyoruz. Bugün bir misafirimiz var yine. Gelecek Partisi Muradiye İlçe Başkanı ERSİN ÖZAYTAN bizimle beraber. Kendisi Muradiyeli. Ersin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Harun Bey, merhabalar.
Merhabalar, sefa getirdiniz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığınız için bu konuda size teşekkür ediyoruz.
Evet. Ersin Özaytan kimdir? Hep birlikte onu tanıyalım. Ersin Bey neler yapar? Geçimini nasıl sağlar? Ve siyasete niçin Gelecek Partisi'nde başladı? Bu şekilde programımıza girmiş olalım. Ersin Bey buyurun.
Evet, ERSİN ÖZAYTAN, ben aslen Muradiye doğumluyum. Otlakbaşı'da oturuyorum. Geçim sordunuz. Geçim kaynağım aslen ben inşaattan gelmeyi. Geçimimi bu şekilde sağlıyorum. Evli, 3 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Allah sizlerden razı olsun. Gelecek Partisi, neden Gelecek Partisi?
Neden Davutoğlu, neden Gelecek Partisi?
Neden Davutoğlu? Evet, neden Gelecek Partisi diye sorunuz, tabii haklısınız.
Evet.
Biz de sorunuza cevap vereceğiz. Şimdi öncelikle Davutoğlu'nun bir profili var. Yani biz Davutoğlu'nun profilinde ne görüyoruz? Biz dürüst bir insan, gerçek bir siyasetçi, halka hizmet edecek bir insan görüyoruz. O yüzden biz Davutoğlu'nu seçtik ve ilçe başkanı oldu. Allah bizi birbirimizden utandırmasın diyorum. Biz kendisini seviyoruz. O da bizleri sevdiği için ilçe başkanlığını verdi. Davutoğlu öncelikle dürüst bir insan. Ben bunu biliyorum. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet, peki. Davutoğlu dürüst bir insan. Davutoğlu, o yüzden de Davutoğlu'nu seçtik.
Tabii, tabii.
Davutoğlu'nu siyasetini benimsedik diyorsunuz.
Evet.
Değerli izleyenler, geçtiğimiz yıl yine bu mevsimlerde Ahmet Davutoğlu'nun ilçemizi de bir ziyareti söz konusu oldu. O dönem kendisine de yine ilçemizin sorunlarını anlattık. Sağ olsun o da bu konulara ehemmiyetle hassasiyet göstereceğini, çözümü için çalışacağını söylemişti. Buradan kendilerine de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Yine İl Başkanı Abdurrakim Bey de sağ olsun Muradiye ile ilgili çalıştayımıza bilgi göndermiş, selamlarını iletmişti öncesinde. Ona da buradan teşekkür etmiş olayım vasıtanızla.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ersin Özaytan'ı tanıdık. Muradiyeli bir dostumuz ve siyasetle ilgileniyor dedik. Yeni kurulan partilerden biri Gelecek Partisi.
Evet.
Dolayısıyla bu soru çokça sorulmuş.
Evet.
Gelecek Partisi'ni diğer partilerden, yeni kurulan özellikle partilerden ayıran şey nedir?
Sayın Davutoğlu'yu önemsiyorsunuz ama Davutoğlu AK Parti'den ayrıldı.
Evet.
Siz eski bir AK Partili misiniz? AK Partili seçmenleri mi sadece Davutoğlu'nu önemsiyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben eski bir AK Partili değilim. Yani onu öncelikle söyleyeyim. Eski bir AK Partili değilim. Davutoğlu'nu neden Davutoğlu AK Parti'den ayrıldı? Davutoğlu şimdi AK Parti bir kere yanlışların içerisine girdi. Eğer ki Davutoğlu AK Parti'den ayrılmamış olsaydı kendisi de o yanlışların içerisinde olacaktı. Ve halk bugün hesap günü. Halk hesap soruyor. Aynı hesabı Davutoğlu'na da soracaktı. Davutoğlu ne dedi? Bütün televizyon kanallarında konuşuyor. Kardeşim diyor, benim alnım açık. Herkesle ben Davutoğlu bugün Muradiye'ye serbest gelebiliyor mu? Herkesin sorularını alabiliyor mu? Yani Davutoğlu'nun alnı açık. Yani şu an işte AK Parti'den ayrılmamış olsaydı bence o da o yanlışların içerisinde olacaktı. Bizce şu an AK Parti yanlış yapıyor ve iyi ki de ayrılmış. Biz de iyi ki de Gelecek Partisi'nde ilçe başkanlığını kurmuşuz ve ilçe başkanlığına atanmışız diye biliyorum.
Yeni partilerle Gelecek Partisi'nin bir farkını görüyor musunuz?
Şimdi Türkiye'nin yeni partilere, yeni profillere, yeni insanlara ihtiyacı var. Yani vardır mutlaka. Biz yeni profil değil ama Muradiye'de Gelecek Partisi yeni profil değil mi?
Davutoğlu yeni bir profil mi? Hı hı.
Davutoğlu çok eski bir profil. Başbakanlık yapmış, Dışişleri Bakanlığı'nı yapmış. Muradiye'de Gelecek Partisi yeni bir profil. Muradiye'nin Gelecek Partisi'ne ihtiyacı var. Neden ihtiyacı var? Biz Muradiye'nin
Tabii Gelecek Partisi'nde Muradiyelilerin oylarına ihtiyacı var.
Muradiye tabii ki biz Muradiye'ye de şunu söylüyoruz. Yani Muradiye olmasa Gelecek Partisi olmaz Muradiye'de.
Evet.
Biz o yüzden Muradiye'nin Gelecek Partisi'ne ihtiyacı var. Gelecek Partisi'nin de Muradiye'ye ihtiyacı var.
Peki. Değerli izleyenler, gün içerisinde çokça soru sorulmuştu. Ben elimden geldiğince tüm soruları sormaya gayret göstereceğim.
Evet.
Değerli başkan da tüm sorulara açık yüreklilikle cevap veriyor. Biz öyle bir izlenim alıyoruz.
İnşallah.
Diliyorum siz de bizimle aynı fikirdesiniz. Yine çokça sorulan bir soruydu. Doğrusu biz tüm siyasi partilere belirlediğimiz 3 tane soruyu soruyoruz. Bu soruları elbette ki soracağız. Ama genellikle en çok sorulan sorularda sormaya gayret gösteriyoruz. Diğer partilere de sordum ve gerçekten bölgede yaşanılan bir olgu olduğu için de sormakta hiçbir beis görmediğim soruyu sizlere de sormuş olayım. Gelecek Partisi genelinde ve yine siz şahsınızda ve Gelecek Partisi Muradiye özelinde kayyumlar konusu hakkında ne düşünüyor?
Evet.
Kayyumlara ne diyorsunuz? Siz Ersin Bey olarak ve Ahmet Davutoğlu'nun bir öğrencisi, bir ilçe başkanı olarak siz ne diyorsunuz?
Evet.
Bir sözcüsü olarak.
Evet. Şimdi başta kişisel görüşümdür. Yani kişisel görüşümdür. Bence kayyum işi çok yanlış bir iştir. Kayyum işi neden yanlış bir iştir? Kayyum suçluysa, kayyumun bir suçu varsa, kayyum bir suç işlemiş ise Yapabilirsin ama kayyum suçsuzsa halkın seçtiği bir profili sen neden şey yapıyorsun yani? Bunu neden kulak arkası yapıyorsun? O yüzden gerek yok. Bence bırakın halk kendi seçtiğiyle. Yani kendi seçtiğiyle kalsın. Bugün AK Parti'nin yaptığı en büyük yanlışlardan birisi de kayyum. Bugün Doğu Anadolu bölgelerine baktığınızda her yerde kayyum var. Kayyum atamak bence AK Parti'nin en büyük kaybı kayyum atamakla oldu. Oradan kaybetti. Kayyum bence yanlıştır Harun Bey. Biz kayyumu yanlış olarak görüyoruz. Bırakın halk kendi seçtiği profille kalsın. Şu anda işte biz bir Muradiyeli olarak ben gittim, gördüm. Belediye başkanımızın kapısı 24 saat açıktı. Biz gidebiliyorduk. Kapısını çalabiliyorduk. Derdimizi anlatabiliyorduk.
Kayyum öncesi dönemden bahsediyorsunuz.
Tabii ki kayyum öncesi döneminde. Ama kayyum atandıktan sonra maalesef kapı güvenliğinden, polisten kayyuma gidemiyorsun. Derdini anlatamıyorsun. Ve millet şu an milletin seslenişi. Millet diyor ki kardeşim bizim derdimiz var, biz anlatamıyoruz. Gitmek istiyoruz. Kapıda polis bizi çeviriyor. Gidin işte derdinizi biz ileteceğiz. Bırakın halk kendi derdini kendi iletsin. Ya bırakın birebir gitsin, birebir görüşsün. Yani burada bence kayyum işi, yani birinci soru kayyum yanlıştır.
Evet.
Evet.
Kayyuma karşısınız.
Kesinlikle ben kayyuma karşıyım.
Evet. Değerli izleyenler, biz bu soruyu her sorduğumuzda açık yüreklilikle, amasız fakatsız Muradiye'nin Sesi olarak kayyuma karşı olduğumuzu, kayyum iradesini kabul etmediğimizi, kayyumun halkın iradesini gasp ettiği gerçeğini sizlerle paylaşıyoruz. Bunu da her defasında dillendirmekten usanmayacağız. Kayyumlara karşıyız. Kayyumlar demokrasinin düşmanıdır. Kayyumla yürütülemiyor. Bunun da en güzel örneğini halk günübirlik yaşantısında görüyor. Kayyumlar toplumumuza zarar veriyor. İlçemizi bilhassa geri götürüyor. Bunu da tekrardan Ersin Bey'in, Gelecek Partisi İlçe Başkanı'nın nezdinde sizlerle paylaşmış olalım. Ersin Bey, sizler ve Davutoğlu, biliyorsunuz ki Davutoğlu bir eğitimci, aynı zamanda bir bilim insanı.
Tabii ki evet. Evet.
Dolayısıyla kayyum konusunu sorduk ama şeyi de merak ediyorum. Bu soru da sorulmuş. Ana dil eğitimi hakkında partiniz ne düşünüyor? Sizler ne düşünüyorsunuz?
Evet, ana dil öncelikle partimiz yani ana dile karşı değil. Ana dili sonuna kadar destekliyor. Şahsım olarak da ben ana dili destekliyorum. Yani bırakın herkes ana diliyle konuşsun. Evet, tek bayrak altında yaşıyoruz ama ana dil çok farklı bir şey. Ben anadan yani Kürtçe öğrenmişim. Bırak Kürt dilimi tertemiz konuşayım. Derdimi anlatabileyim. Ya kardeşim bugün mesela bizde Türkçe bilmeyen insanlar var. İşte yaşlı insanlar var. Bırakın onlar da kendi dilini konuşsunlar. Kendilerini açık açık ifade edebilsinler. Biz ana dile karşı değiliz ve ana dili sonuna kadar destekliyoruz Harun Bey.
Evet.
Peki. Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu ana dile karşı değil, ana dili destekliyor.
Evet.
Ama şeyi de sormakta fayda var.
Evet.
Davutoğlu hem Dışişleri Bakanlığı görevini yürüttü, hem Başbakanlık görevini yürüttü.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ana dil eğitimine o süreçte çok katkı sundu mu bilemiyoruz. Bir çalışma içerisine girdi mi bilemiyoruz.
Şimdi orada evet Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı'nı yaptı. Dışişleri Bakanlığı'nı yaptı, Başbakanlık yaptı. Ama tek başına mıydı? Değildi. Çünkü tek başına o esnada ana dili yine destekliyordu. Yani Davutoğlu Başbakan iken de ana dili destekliyordu. Zaten ana dilin programı Davutoğlu'ndan sonra çıktı ve sonuna kadar desteklediğini açıkladı. AK Parti'de de açıkladı. Ben ana dili destekliyorum dedi. Şu anda destek verdiğini açıklıyor. Destekliyor Davutoğlu. Ana dili sonuna kadar destekliyor.
Peki. Evet. Ersin Bey, biraz sanıyorum izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz, bizi takip edenler bu soruyu çokça sormuş.
Evet.
Gelecek Partisi Muradiye'de var mı? Biz hiç denk gelmedik. Üye yapıyor musunuz? Ne durumdasınız?
Evet.
Bu konularla ilgili de bir şeyler söylemenizi istiyorum. Tam olarak yeriniz neresi? Sizi takip edenler, partinize gönül verenler sizi nerede bulabilirler?
Evet.
Sosyal medyada yeteri kadar aktif misiniz? Bu konuda neler söylersiniz?
Evet, şimdi sosyal medyada tamamıyla aktifiz. Yani sosyal medyada Muradiyeli kardeşlerimiz gelip orada da sorularını yöneltebilirler. Biz Muradiye'nin hemen girişindeyiz Harun Bey. Biz tabelamızı asmışız.
Hı hı.
Bizim üyemiz de var, bizim delegemiz de var. Biz çalışıyoruz. Bizim Muradiye'de bir oy potansiyelimiz var. Yani bu bir gerçektir.
Yani Gelecek Partisi Muradiye'de teşkilatlanmasını tam olarak yapmış durumda mı?
Evet, Muradiye teşkilatlamasını şu an Gelecek Partisi Muradiye'de teşkilatlamasını yaptı. Sadece bizim bir kongre yapacaktık. Kongremizi daha yapamadık. Allah'ın izniyle en kısa süre içerisinde kongremizi de yapacağız. Şu an Gelecek Partisi olarak hiçbir eksiğimiz yok. Muradiye'de hiçbir eksiğimiz yok.
Hemen bu konuyla ilgili sormak istiyorum. Kadın kolları ve gençlik kolları birimleriniz ne durumda?
Hazır. Evet. Kadın kolları, gençlik kolları bizim hazır. Şu an hazır. Sadece kongreden sonra bunları inşallah açıklayacağız.
Peki. Evet. Gelecek Partisi'nin kadın kolları ve yine gençlik kolları birimlerinin de aktif olduğunu, Gelecek Partisi'nin Muradiye'de teşkilatlanmasını tamamladığını söylüyor ilçe başkanı.
Evet.
Tabii Gelecek Partisi'nin önümüzdeki tüm seçimlere girme hakkını da kazanmış olduğunu biliyoruz.
Evet.
Sayın Davutoğlu bunu da müjde olarak açıklamıştı.
Açıklamıştı. Evet.
Evet. Peki şeyi de sormak istiyorum. Bunu diğer partilere de sordum.
Evet.
Muradiye'de özellikle ve Türkiye'nin diğer yerlerini gezdiğiniz için soruyorum.
Evet.
Toplumun Gelecek Partisi'ne ve Davutoğlu'na karşı Söylemi ne durumda? Yani toplum nasıl bir reaksiyon gösterdi Gelecek Partisi'ne, Davutoğlu'na ve yine özelde de sizlere halkımız nasıl bir teveccüh gösteriyor?
Harun Bey, şimdi yani şunu söylemekte fayda var. Davutoğlu ben Gelecek Partisi'ni kuracağım, biz Gelecek Partisi'ni kuracağız dediğinde ne dediler? Dediler ki siz dedi Türkiye'de dedi üye bulamazsınız dedi. Dediler yani üye bulamazsınız, işte ilçelerde ilçe başkanı bulamazsınız ama Davutoğlu ne yaptı? Her ilçede ilçe başkanlığını kurdu, il başkanlığını kurdu. Davutoğlu yüksek profil, Davutoğlu halk içerisinde sevilen bir insan. Davutoğlu bugün her yerde bizim gördüğümüz kadarıyla Davutoğlu çok güzel karşılanıyor. Davutoğlu tabii ki seven de var. Bugün mesela seven de var, sevmeyen de var. Mutlaka Davutoğlu'nu sevmeyen insanlar da var. Ama bizim görüşümüzde Gelecek Partisi Muradiye İlçe Başkanlığı olarak Muradiye'de nasıl karşılandı? Davutoğlu Muradiye'ye geldiğinde bana göre çok güzel karşılandı. Kalabalık bir şekilde çok güzel karşılandı. Ama diğer partiler gelebiliyorlar mı Muradiye'ye? Yani her parti Muradiye'ye gelebiliyor mu? Davutoğlu geldi Muradiye'ye. Herkesle esnaf esnaf dolaştı. Herkesin sorularını aldı. Herkesle yüzleşti. Ama herkes Muradiye'ye gelemedi. Maalesef işte gelemedi.
Değerli izleyenler, başkan böldüm kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah.
Davutoğlu'nun Muradiye temasları sırasında ben de basın olarak kendisini takipteydim ve birkaç soru sorma şansı da buldum. Gerçekten Muradiye halkı merak mı ediyordu Sayın o dönemin Başbakanlığını yaptığı için yahut Dışişleri Bakanlığı'nı yaptığı için merak mı ediyordu, kendisini çok mu seviyordu ya da eleştiriyor muydu bilmiyoruz ama Sayın Davutoğlu'nun Muradiye temasları bir miting gibi geçti ve çokça insan seyretti, eşlik etti. Dolayısıyla bu söylediğinize ben de katılıyorum.
Evet.
Gerçekten merakla izlendi bölgede. Davutoğlu bu seviliyor anlamına geliyor mu? Onu sizlere bırakalım.
Evet.
Z kuşağı ile ilgili de sorular çokça sorulmuştu.
Evet.
Biliyorsunuz önümüzdeki seçimlerde Z kuşağı çok etkin olacak.
Evet. Evet.
Gençler çok fazla işsiz, çok fazla iş bulamayan, umudu tükenen gençlerimiz var ve bunlar seçimde renklerini belli edecekler.
Evet.
Gelecek Partisi'nin gençlere söylemi nedir? Gençler Gelecek Partisi'ne nasıl bakıyor? Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz?
Şimdi Harun Bey, biz yani şuna bir açıklık getirelim. Gelecek Partisi Muradiye İlçe Başkanı olarak ben de Z kuşağı genç bir kardeşi olarak ben Muradiye gençlerine sesleniyorum. Gelin bizlere katılın. Oyunuzu Gelecek Partisi'ne verin. Gelecek Partisi'ne katılın. Çünkü Gelecek Partisi gençlere yönelik çok büyük projeleri var. Gelecek Partisi gençlere sesleniyor. İşte Gelecek Partisi aslında Gelecek Partisi'nin gençlere yönelik projeleri de şu an mesela gençlerimiz okuyor ama işsiz kalıyor. Şu an işte ben bildiğim kadarıyla Muradiye'mizde belki binlerce insan şu an okumuş, diplomasını almış, şu an sırada bekliyor. Yani şu an işe girmemiş, sırada bekliyor. Yani bu insanların Bunca sene emek vermiş bu insanların işe emekleri, verdiği emeklerin karşılığını almak istiyor. İşte Gelecek Partisi bunu yapıyor. Gelecek Partisi diyor ki biz iktidar olduğumuzda hiçbir gencimiz diyor işsiz kalmayacak. Hiçbir okumuş gencimiz işsiz kalmayacak. Herkes hak ettiği yere gidecek. Biz de Muradiye ilçe başkanı olarak ben ERSİN ÖZAYTAN olarak da Muradiyeli kardeşlerime, genç kardeşlerime sesleniyorum. Gelin bizlere katılın. Genç bir kardeşiniz olarak ben diyorum ki gelin bizlere katılın. Çünkü gençlerin çözümü Gelecek Partisi'nde.
Evet, çok radikal bir söylem.
Evet.
Gençlerin sorunlarını Gelecek Partisi çözecek diyor Sayın İlçe Başkanı. İl başkanlığıyla diyaloglarınız ne durumda? İl başkanlığının çok aktif ve daha önceki siyasi kimliğini de biliyoruz.
Evet.
Gerçekten kendisine buradan teşekkürlerimi de sunuyorum. Birçok konuda Muradiye çalıştaylarımıza selamlarını ve bilgilerini göndermişti. Bunu daha önce de ifade ettim.
Evet.
Abdülhakim Bey kendisi deneyimli bir siyasetçi. Dolayısıyla sizinle ilişkileri nasıl, Muradiye'ye bakışı nasıl, onu da merak ediyoruz.
Tabii ki. Şimdi Gelecek Partisi İl Başkanımız Abdülhakim Bey. Kendisine burada sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Kendisi Van'da, kendisi yani profili olarak da Van'da sevilen çok değerli bir insan. Bence bir il başkanı görmek istiyorsanız, görmek istiyor ise Van, Gelecek Partisi Van İl Başkanlığı 7/24 saat kapısı açık. Orada bir gidip Abdülhakim Bey ile konuşmaları lazım. Görmeleri lazım. Abdülhakim Bey işte neden Gelecek Partisi'ne katıldı? Neden Van'da il başkanı oldu? Ben kendisine sordum. Yani biz şey yaptık. O yüzden o da çok şey, yani kendisini Van'a çok şey bakıyor. Yani o özellikle gençlere, Van'a, yani Van'ın çok Abdülhakim Bey gibi insanlara ihtiyacı var olduğunu biliyorum ben. Abdülhakim Bey çok dürüst bir insan. Kendisine burada teşekkür ediyoruz.
Muradiye'ye bakışı nasıl? Muradiye biliyor mu? Bölgeyi biliyor mu?
Tabii tabii. Tabii Muradiye'yi avucu içi biliyor. Yani Muradiye'yi bilmez olur mu Abdülhakim Bey? Abdülhakim sadece Muradiye'yi değil, her yeri biliyor. Özalp'ı, Çaldıran'ı, Gevaş'ı her yeri biliyor. Abdülhakim Bey çok dürüst bir insan. Çok deneyimli bir siyasetçi.
Evet.
Evet. Yani her yeri de biliyor.
Evet, biz de buradan kendilerine sevgilerimizi gönderelim. Ve dönüp dolaşıp her programda başınızı ağrıttığımız bölüme geldik.
Evet.
Muradiye bölümüne.
Evet.
Muradiye'yi seviyoruz, Muradiye'yi önemsiyoruz. Muradiye'ye katma değer yaratan herkesi de seviyoruz. Muradiye'de kendi kişisel çıkarlarını düşünmeyen herkesi çok önemsiyoruz. Muradiye'de kadınlarımızın barınacağı bir yeri yok. Bunu çok önemsiyoruz. Her platformda her siyasetçiyle bunu konuşuyoruz. Muradiyeli genç kardeşlerimizin gidebileceği yerlerin olmadığını, sosyal aktivite yapabilecekleri bir yerin olmadığını, aylardır belki de yıllardır Düğünler haricinde bir konsere, bir güzel ortama hasret kalan Muradiyeli gençlerimizi biliyoruz, önemsiyoruz. Siyaset maalesef an itibariyle çözüm olamamış durumda. İşte dönüp dolaşıp Muradiye'ye geldik. Muradiye'yi her defasında, her kayyumla beraber, her belediye başkanıyla beraber, her atanan bürokratla beraber Muradiye'yi sömüren bir avuç insanın olduğunu da maalesef ki üzülerek söylüyorum. Bunu tüm Muradiyeliler biliyor. Kim gelirse gelsin onlarla işbirliği yapan, Muradiyeli'yi ispiyonlayan, kendi komşusunu, akrabasını, esnafı iyi ya da kötü diye etiketleyip birilerinin önüne servis eden Muradiyelileri de biliyoruz. Onları da uyarıyoruz. Lütfen bu yanlıştan dönün. Arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi kötülemekten vazgeçin. Muradiye'ye kendi çocuklarınızı, kendi akrabalarınızı işe alacaksınız diye birilerinin ekmeğiyle oynamayın. Evinize gittiğinizde eşinizin, çocuklarınızın gözüne bakın. Bir an olsun bakın ve onlara da ne kadar büyük haksızlık ettiğinizi bir anlayın. Birinin ekmeğini elinden alıp kendi çocuklarınıza verdiğinizde çocuklarınızın tırnak içerisinde yetersiz olduğunu, kendi emekleriyle başaramayacaklarını da onlara söylemiş oluyorsunuz ki bu da büyük haksızlıktır. Buradan bu uyarılarımızı yapalım ve Muradiye sayfasını açalım. ERSİN ÖZAYTAN, Gelecek Partisi, Muradiye deyince aklınıza ne geliyor? Muradiye'yi nasıl görüyorsunuz? Neler söylersiniz?
Şimdi Harun Bey, Muradiye zaten kendisini anlatıyor. Bir de biz buradan anlatalım Muradiye'yi.
Lütfen.
Muradiye gün gittikçe geriye gidiyor. Yani şu an diğer ilçelere baktığımızda, diğer, yani ben işte Batı'da da çok kaldım. İşte Batı'nın en ufak bir ilçesinde çocuk doktorundan tut, kadın doğum doktorundan ya bütün doktorlar mevcut. Maalesef ki bu ilçemizde yok. İlçemizde yani AK Parti ilçemize hiçbir yatırım yapmadı. AK Parti şu an işte AK Parti milletten oy isteyecek. Nasıl isteyecek? Yani ben AK Parti'ye şunu söylemek istiyorum. Muradiye'de ne yaptınız? Siz Muradiye gençlerine ne yaptınız? Muradiye kadınlarına ne yaptınız? Siz Muradiye için ne yaptınız? Muradiye'nin esnafına ne yaptınız? Yani bunun için ne yaptınız? Muradiye esnafı bugün kan ağlıyor. Muradiye gün gittikçe geriye gidiyor. Muradiye işte bugün Muradiye'de yurt sorunu var. Bugün öğrenciler, yani şu an kendi öğrencilerimiz var. Yani yurt sorunu var bugün Muradiye'de. Biz buradan sesleniyoruz. Bu yurt sorununu çözün. Köylerde servis sorunu var. Yani bu millet şu an perişan durumda. Gideceksiniz Muradiye'de işte AK Parti diyor ki, AK Parti ilçe başkanımıza buradan sesleniyoruz. Diyor ki işte biz Muradiye'ye bu kadar yol yaptık, bu kadar yatırım yaptık. Her seferinde açılış yapıyorlar ve biz açılışın sadece yaptığı yeri görüyoruz. Biz açılışın içerisinde ne var? Yani orada yurt mu yaptınız, okul mu yaptınız, yol mu yaptınız? Onu bir gösterin bize. İşte halk bunu soruyor. Biz burada işte AK Parti İl başkanına, AK Parti ilçe başkanına halkın içerisinde çıkın. Halkı dinleyin bakayım. Halkın size sorusu ne olacak? Halkın size cevabı ne olacak? O yüzden bizim Muradiye'nin Gelecek Partisi'ne ihtiyacı var. Muradiye'nin yeni profillere ihtiyacı var. Muradiye gün gittikçe, yani şu an Muradiye en eski ilçe, şu an en geri giden ilçelerden diyebilirim yani.
Evet. Biz de buradan diğer tüm partilere olduğu gibi AK Parti İlçe Başkanı Sayın Nesim Yavrutürk Beyefendi'ye ve yine Kadın Kolları Başkanı Sevda Çiçek Hanımefendi'ye, Gençlik Kolları Başkanı genç kardeşimiz Nurullah Aydoğan'a seslenelim. Muradiye'nin sesine katılıp bu sorulan sorulara cevap verebilirsiniz. Sorular içerisinde soruldu. Ersin Bey'i misafir edeceğimizi duyururken sormuşlar, AK Parti niye gelmiyor? Değerli izleyenler, biz her defasında AK Parti'yi davet ediyoruz. AK Partili dostlarımızı, büyüklerimizi çağırıyoruz. Bakın, AK Parti'de yıllardır siyaset yapan Muradiye'nin değerli büyüklerinden Mehmet Özbey, yine Yıldırım Yılmaz Beyefendi, diğer Nesim Bey ve diğer paydaşların hepsiyle görüştük. Kendilerini programımıza davet ettik. Halk soruyor, cevaplayın dedik. Sosyal medya paylaşımlarımızda ve gazetemizde AK Parti ile ilgili yaptığımız haberlere birçok yorum geliyor. Bunlara dahi cevap vermiyorlar. Bakın, halkı küçümsememeniz lazım. Size akıl vermek bizim haddimize değil, birilerine siyasi rol biçmek bizim işimiz değil. Böyle bir şeyi zaten iş edinmedik. Bu bizim görevimiz değil. Ama biz Muradiye'de basınla ilgilenen bireyler olarak halkın sorularına cevap olmak istediğinizde sonuna kadar ekranlarımızın sizlere açık olduğunu buradan tekrardan duyurmuş olalım. Ne konuşacaksak laf aramızda kalmadan hepimiz tartışabilelim, konuşabilelim diyorum. Yine Ersin Bey, diğer partilerle ve parti başkanları ilişkileriniz nasıldır? İnsancıl ilişkiler ne düzeyde, görüşüyor musunuz? Bir Muradiyeli olarak diğer parti ilçe başkanları da Muradiyeli.
Evet.
Onlarla muhabbetiniz var mı? Onu da sormuş olayım.
Evet, Harun Bey, biz bütün partilerle de görüşüyoruz. Bizim yani kapımız da bütün partilere açık. Onlarla da gelip bizimle görüşebilirler. Sorularını yöneltebilirler. Biz herkese de konuşuyoruz. Herkese de kapımız açık.
Evet, peki. Biz de uzunca zamandır sizi bekliyorduk.
Evet. Evet.
O eleştiri de yapalım. Kapınız herkese açık, herkese gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama Muradiye'nin sesine çok geç geldiğinizi de buradan eleştirmiş olalım kameraların önünde.
Evet Harun Bey. Evet Harun Bey, biz biraz geç geldik. Öncelikle bizi burada ağırladığınız için biz sizlere teşekkür ediyoruz. Muradiye'nin sesine ihtiyacı vardı. Siz bunu yaptınız. Şu an Muradiye, biz burada Muradiye'nin sorunlarını Sizin sayenizde biz burada herkese herhalde iletebildik. Yani herkes buradan görebildik. Bize Evet.
Lütfen soramadığım sorular olduysa da açıklık getirmek istediğiniz konular varsa da buyurun.
Evet. Evet, Muradiye'nin Sesi, biz öncelikle dediğim gibi sizlere teşekkür ediyoruz. Siz aslında Muradiye'nin, halkın, herkesin sesi oldunuz. Burada herkesin, bütün partilerde geldi. Ben sizin sayfalarınızda gördüm. Herkes de burada Muradiye'nin sorunlarını söyledi. Muradiye'nin sorunlarını dile getirdi. Biz de elimizde geldiğince dile getirmeye çalıştık. Yalnız biz yine de şunu söylüyoruz. Muradiye'nin köylerine servis sıkıntısı var. Burada Sayın Kaymakam Bey'e de biz burada seslenelim. Sayın Kaymakam, siz Muradiye'ye yeni geldiniz, atandınız. Muradiye halkın içerisinde gezdiniz. Size yönelttiler mi bilmiyorum. Muradiye'nin köy servis sorunları var. Öğrencilerin yurt sorunu var. Hastanemizin doktor sorunu var. Okullarımızın öğretmen sorunu var. Yani bundan daha büyük sorunlar olabilir mi? Çıkın halkın içerisinde, halkın sesini dinleyin. Halkı dinleyin. Halk sizden, halkın beklentilerine bir çözüm bulun. Yani bugün işte Otlakbaşı, ben aslen Otlakbaşıyım. Otlakbaşı ile Van arasındaki işte AK Parti diyor ki biz yol yaptık. Ya yol yaptınız da şu an işte orada kaç köy var? 7-8 köyümüz var. 8 köyümüzde orada binlerce nüfusu var. O binlerce nüfus şu an yol sorunu yaşıyor. Van ile Otlakbaşı arasında yaklaşık 20 kilometrelik yol şu an berbat durumda ve millet her gün, özellikle ben gelirken bana yönelttiler. Lütfen dediler, bu yol sorununu dile getirin. Biz burada kaymakamımıza da sesleniyoruz. Otlakbaşı ile Erçek arasındaki yola bir çözüm bulun. Halk sizden bunu istiyor. Biz de halkın sorunlarını işte burada dile getirdik. Harun Bey, sizin bizlere söylemek istediğiniz var ise buyurun, biz sizin sorunlarınıza tamamıyla açığız.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, Ersin Bey deneyimli olmasa da bilgisine, birikimine inandığımız bir genç Muradiyeli. Muradiye sevgisinin olduğunu da yakından bildiğimiz bir dostumuz, arkadaşımız. Kendisine bu yolda başarılar diliyorum. Bizi kırmayıp Muradiye'nin Sesi programının iç yapımı olan Laf Aramızda programına katıldığı için de gerçekten teşekkürlerimi huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Muradiye hakkında, partiniz hakkında söylemek istediğiniz, temas etmek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım ve programımıza son verelim. Buyurun.
Evet Harun Bey, biz Muradiye'nin sorunlarını neredeyse, yani biz konuşsak Muradiye'nin sorunları bitmez. Çünkü Muradiye'nin sorunları o kadar birikmiş ki Muradiye'nin aslında Gelecek Partisi'ne ihtiyacı var.
Maalesef.
Muradiye'nin sorunlarını çözecek Gelecek Partisi'dir. Van'ın sorunlarını çözecek Gelecek Partisi'dir. Biz Gelecek Partisi olarak Z kuşağına da gençlere de sesleniyoruz. Gelin bizlere katılın. Bizler sizlerin sorunlarınızı çözecek kapasiteye de güce de sahibiz. Gelin kardeşim, gelin bize sorunlarınızı, biz kapımız 7/24 saat açık. Bir Muradiyeli kardeşleri olarak ben herkese de sesleniyorum. Muradiye'nin Gelecek Partisi'ne ihtiyacı var Harun Bey.
Peki. Ben tekrardan katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Bizi ağırladığınız için biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sonsuz sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz Harun Bey.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, var olun.
Değerli izleyenler, Laf Aramızda Kalmasın programımızın bu haftaki konuğu ERSİN ÖZAYTAN, Muradiye Gelecek Partisi İlçe Başkanı. Kendisi sosyal medyada sizlerin yönelttiği soruları cevapladı. Açık yüreklilikle tüm sorulara cevap verdi. Bizler de kendisini kutluyoruz. Bize eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programımızda yeni bir konuk ve yeni konularla sizlerle oluncaya dek hoşça kalın, iyi günler diliyorum.